Yargı büyük reytingleriyle devam ediyor. İki hafta ekranlardan uzak kalmıştı izleyicilerin merakla beklediği bölümde. Ki yaşananlardan sonra yeni bölümde çok önemli gelişmeler var. En son Eren Komiser kızı Tuğçe'nin isteği üzerine intikam almak isterken vuruldu. Dizinin finaline yakın olduğundan medyada Eren Komiser'in öleceği ve diziden ayrılacağı çok konuşuldu. Fakat Eren Komiser ölmeyecek, veda etmeyecek, Tuğçe'nin hayata tekerlekli sandalyede devam edeceğini de söyleyelim. Ve maalesef psikolojik travmaları başlayacaktır. Savcı Efe için bu durum zor olmayacak. Her ne olursa olsun Tuğçe'ye desteğini sağlayacak, onun yanında olmaya devam edecek. Gelelim zanlılara, ikisi Eren Komiser tarafından öldürüldü. Kalan iki kişi ise bu bölümde yakalanacaklar. Nasıl bir ceza verilecek henüz belli değil, beraber izleyip göreceğiz. Eren Komiser ise kızı için polisliğinden vazgeçti. Bence hangi baba olsa bu şekilde yapardı. Maalesef görevden alınacak, detaylarını yeni bölümde seyretmiş olacağız. Yargı dizisi bu sene final yapması bekleniliyor. Eğer final olmasını istemiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kendinize. Çok iyi bakın.